Evet sevgili izleyenler, şu anda karanlıkta ameliyat olan talihsiz vatandaşımızla beraberiz. Beyefendi, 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 beyefendi uyanır mısınız? Beyefendi, size, beyefendi,
Merhabalar.
bize anlatır mısınız biraz neler yaşadınız, neden hastaneye gittiniz, neler geldi size hastanede başınıza?
Anlatayım. Bir arkadaşımla geziyorduk. Bir tane kız gördük. Dedim of, bu kızı var ya, baştan sona ben yalarım dedim. Arkadaş. Ne diyorsun lan, benim kız kardeşim o demez mi? Benim aşağıdan bıçağı taktı. Karnıma bıçağı cırt diye taktı bana. Sancı vuruyor da. <coughs> Bıçağı takınca hemen acile gittik. İçeriye girdik, S D'de girdi falan, ambulans güzel geçti. Hastaneye girdik, ameliyathaneye, o ışıkların geçtiğini gördüm falan. Işıklar bir anda karardı.
Aa. Ne oldu lan?
Elektrik gitti hocam.
Doktorlara dedim ki durun. Elektrik yesin öyle başlayın. Hayır dediler. Yaparız biz, gözümüz kapalı da ameliyat yaparız dediler. Ameliyata giriştiler.
Pens. Görüyor musun sen bir şey?
Valla seçiyorum azıcık ama.
Hayır, makas veriyorsun da pens yerine.
He, görmüyormuşum hocam.
O anlamda. Pensi ver.
Pensimiz yok.
Oğlum pens bul oradan. Pens bul oradan.
Pens yok hocam burada ben.
Pens bulun oradan.
Ameliyat birazcık komplike oldu.
Kızım bak bakayım şuna, nefes alıyor mu bu? Neresi bunun başı neresi?
Bu, burası hocam işte.
Buram başı bunun, buram mı başı bunun?
Şimdi ben sedyede yatıyorum ya. Sedyenin önünle arkasını yer değiştirmişler.
Işığı tut bakın buraya. Bu el mi toynak mı bu ne belli değil bu. Ayak mı tut? Kafa mı toynak mı? Öbürüne bakın.
Doktor kafam, ayaklarım burada, kafam orada zannetmiş.
Şimdi vücut, ayak, o zaman kafa burası, bağırsak aşağı doğru buraya gideceğiz.
Benim e, bağırsağın mideye dağılacak kısmını
Evet, bu uzadığına göre bu ince bağırsak olabilir. Kokoreç yani.
tıbbi olarak anüs diye tabir edilen
Allah! Elimden kaçtı.
dışkılama olan yere. Oradakini de mideye takmış.
Her şey birbirine karıştı. Şimdi dört tane açık ucu var. Üçtü demiş, şimdi dört olmuş. Benden habersiz bir yer mi açtın burada?
Ben açmadım hocam, hemşire.
Hangi toplar damarı kestiğini biliyor musun?
Hayır hocam.
Ben size yüz defa dedim kestiğiniz toplar damarın üzerine işaret koyun diye.
Şu anda yani vücudunuzdaki sistem tamamen tersine mi dönüyor?
Sistem tamamen tersine dönük.
Neler yaşıyorsunuz?
Sistem tamamen tersine dönük. Yani yemek yemiyorum. Gıda alamıyorum. Ancak işte dürüm, Efendime söyleyeyim lollipop, muz. Mesela çorba yok. Karpuz benim için bir hayal artık.
Bunları ağzınızdan besleyin.
Hayır. Besleniyorum yani arkadan besleniyorum. O yüzden zaten öyle uzun olunca rahat, hazmı da kolay oluyor. Diş olmadığından çiğneyemiyorum ya. Geçen gün kayınvalidelerin yemeğe gittik. Dayadılar kuru fasulye pilavı.
Nasıl yiyebildiniz peki kuru fasulye pilavı?
Alıyorum tabağımı çanağımı, lavaboya gidiyorum.
Evet.
Amuda kalkıp döküyorum, ne yapacağım?
Oğlum şu benim ganyan kupan nerede?
Hocam masanızda.
Benim masaya mı bıraktınız?
Sizin masaya bırak. Hocam burada bir kulak var.
Sağ kulak o.
Daha takayım mı?
Al dedim onu ben, tak.
Takıyorum ben onu yerine takıyorum hocam.
Kulaklarımın sağını sola, solunu sağa takmış. Anlatabiliyor muyum?
E şu an ters kulaklı.
Ters kulaklıyım şu anda. Bu benim normalde sağ kulağım, solda duran.
Kalbi atmıyor bunun. E, elektroşok hazırlayın. seksen iki yüklü elektroşoka. Vuracağım, ölüyü canlandıracağım. Vur, vur seksen iki.
Hocam cereyan yok.
Ah! Hiç aklımıza gelmiyor, doğru değil mi? Ceyran yok, elektroşok veremeyeceğim buna ben şimdi.
Ne yapsak acaba?
Tokat.
Mahkemeye vereceğim bütün o doktorları da bir konuşabilsem. Bağırsaklarımın bir az çalıştığı gün mahkeme salonunda olmam lazım. O yüzden onu hesap ediyorum. Çünkü mahkemede olmazsa hakim bey bu olmaz.
Yarayı kapat.
Operasyonu konuşuyor.
Kapanmış yara, tamam daha uğraşmayın. Bunu vereceğim orga.
Beni neden böyle ameliyat ediyorsun doktor?